Ayhan Sönmez, dert sahibi bir adam. Nedeni ise bu. Bir arabası var gördüğünüz gibi. Bu araba onun. Güzel, iyi bir araba. En azından öyle sanıyordu ama 360 bin liraya aldığı aracın toplama olduğu ortaya çıktı. Nasıl? İşte böyle. Şimdi aracın önü başka, arkası başkaydı. Ön dediğim hemen kaputun bu tarafı. Yani kabin kısmı başka. Kaputtan itibaren bu tarafa doğru 2016, ön tarafsa 2015. Yani arka taraf 2016 model bir araçtan bahsediyoruz. Yani araç bir melez. Hikaye karışık gibi duruyor biliyorum ama öyle değil. Özlem Aktay'ın ve Zafer Özlü'nün özel haberi.
Boyanmış. Burası sökülüp takılmış boyanmış. Burası tekrar sökülüp takılıp boyanmış. Aracın orijinal parçası yok.
Ayhan Sönmez araba sahibi olmak isterken dert sahibi oldu. Sadece birkaç yerde boyası var diye satın aldığı araç toplama çıktı. Yani araç baştan sona başka bir araçla değiştirilmişti.
Zaten düzgün bir arabaya benziyordu. Fakat sonra işin içine girdik ki araba toplanıp bize satılmış bir araç çıktı.
Ayhan Sönmez bu aracı 360 bin liraya satın aldı. Satın aldıktan sonra bir arkadaşıyla aracı incelerken arkadaşı araçla ilgili bir sıkıntı olduğunu söyledi. Bunun üzerine bir kez daha ekspertize gidildi. Ekspertiz yaptığı çalışma sonrasında bu otomobilin önünün bir başka araca ait olduğunu söyledi. Yani aracın ön kısmı başka bir araçtan alınmış ve ardından kaynakla işte bu araca monte edilmişti. Genç adam otomobilini 10 gün önce satın almıştı. Öncesinde ise hasar var mı yok mu diye ekspertize götürdü ama ne var ki hiçbir usta aracın toplama olduğunu anlamadı.
İki buçuk parçasında boya olduğunu bize söyledi. Orijinal, orijinal sadece iki tarafta boya olduğu gözüküyor.
Aracın modeline gelince işte işler orada bayağı bir karışıyor. Çünkü aracın bu ön kısmı 2015 model bir araca ait. Hemen yana doğru ilerlediğimizde kapılar da değişmiş. Kapılar da 2016 model bir araçtan alınıp işte bu araca takılmış. Yine arkada da değişen parçalar var.
Artık arabanın komple her tarafı değişip ve boyanmış. Aracın orijinal parçası yok.
Aslında araca bir alıcı daha çıkmıştı. Görüşmeler sürerken verilen 3 farklı ekspertiz raporu kafaları karıştırdı. 3 farklı ekspertize gidildi ve her bir ekspertiz farklı bir rapor verdi. Kimi araçta boya olduğunu, kimi de bir parçasının değiştiğini söyledi. En son gittikleri ekspertizde araçta yapılanları tek tek sıraladı.
Maalesef şu an çok şaşkınız
Hem de mağdursunuz.
ve mağduruz. Ekspertiz firmasına bu konuyu ilettik. Fakat bizim elimizden gelen bir şey olmadığını söylediler.
360 bin liraya aldığı aracın değeri saklanan kusurlar nedeniyle 200 bin liraya düştü. Mağdur Ayhan Sönmez de araca sağlam raporu veren ekspertiz firmasını mahkemeye verdi.
Devam edin.